Ben geldim. Hello. Ben Tuzum. Cemre Solmaz gibi yapın. Bugün siz susar mısınız?
Arkadaşlar. Oha.
Ezan okunuyor. Kızım. Arkadaşlar bu arada Ela da yanında video çekiyor.
Merhaba arkadaşlar.
Hem bir duyuru yapacağız.
Evet. Bugün duyuru zaman.
Hem de ben oje yapacağım.
Evet, ben ojelerimi sürdüm.
Ojemi sürüyorum.
Ayağıma da sürdüm tabii ki. Bakın getireyim.
Ben ayağıma pek...
<laughs>
<laughs> Ela ayağın her tarafı yıktı.
Bakın.
Arkadaşlar ayağımı koklayın diyormuş Ela.
Çok güzel oje sürdüm. Bakın koklayın.
Arkadaşlar duyurumuz... Ya arkadaşlar <laughs> videomu ne hale getirdi.
<laughs> Evet, çok iyiyim. Arkadaşlar neden vlog çekeceğim?
Sen videonu dislike atacağım.
Vlog, vlog.
Evet ben İzmir Vlog, Ela ise...
Çanakkale vlog çekeceğim.
Evet.
Çanakkale'ye gidiyorum ama çarşamba günü dört ve beşte gideceğim. Gece beş ve dört sabaha karşı.
Ben arkadaşlar orada güzel bir şeyler bulmak istiyorum.
Yani çok iyi ve size her zaman video çekeceğim.
Havuz var.
Neden? Çarşıya gideceğiz, pazara gideceğiz. Ve çok güzel çarşıda eşyalar var.
Sildim.
Belki hediye alıp size yollayabilirim arkadaşlar.
Çekiliş olabilir.
Çekiliş yapabilirim.
Babanın hesabından filan.
Evet, çekiliş ne ha?
Hesaptan filan Instagram.
Yani belki yapabilirim.
Yaparız ha.
Ben yapacağım herhalde.
Pamuğun haline bakın.
Yapabilirim. Yapabilirim.
Arkadaşlar kolye varmış. Ben kolyemi oradan almışım. Şimdi şu renk hocam bulamadım.
Kanka bak, çok güzel şeyler varsa ben sana ikimize bir örnek şey kolye alacağım.
Bizim de orada kolye var da. Biz pek dışarı çıkamayabiliriz sitenin. Site çok büyük çünkü. Gerçekten bir tatil köyü gibi.
Köyü. Ben siteye gitmiyorum. Benim orada dedemler var.
Ben site.
Ve yeni ev değiştirdiler. Bugün taşındılar arkadaşlar.
Bugün mü?
Çok heyecanlı. Burada Tusem'e yanıt veriyorum. Orada. O da burada video çekiyor tabii ki. Ben ona yanıt veriyorum. Ve burada video çekiyorum. O da orada video çekiyor. Hem benimle konuşuyor arkadaşlar. Çok garip bir duygu.
Arkadaşlar bir soru cevap yapabilirim orada.
Arkadaşlar diyorsunuz ya önüne bu ne oldu? Arkadaşlar ya şey mısır yedik biz, süt mısır yedik.
Su oldu. Mısır yedik.
Onun için su buraya dökülmüş. Yani öyle bulur. Burada Tuğra var, Yusuf var. Onların da YouTube kanalını iyi butondan değil de yorumlar kısmından söyleyeceğim. Ama önce sizin tahmin etmenizi istiyorum. Ve elli beşinci kişiye çekilişle kolye ya da bileklik gönderiyorum arkadaşlar.
Zaten bizim Mustafa ile şeyimiz aynı. Ee, hesabımız. Ama erkeklere ne göndereceğim? Hey you.
Erkekleri de göndereceğim. Erkekler kazanırsa erkeği göndereceğim. Eğer ikisi de kazanırsa ikisini de göndereceğim arkadaşlar. Tabii ki şaka.
Ne yaptın ya?
<laughs>
Ela arkadaşlar videoyu bitirdi. Bu da taslak videosunu siz de duymuş oldunuz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz?
Ela'nın az önce taslak videosu vardı.
Tabii ki ezan okunuyor. Kısık sesimle konuşuyorum ve sesim orada çok değişik duyuluyor değil mi?
Şu anda Ela bence senin sesin çok fazla.
Kanka ama ben Tuğsen'le konuşuyorum da orada. Şey hani e, ben sesim böyle konuşuyorum ya. Bağıra bağıra söyleyince hiç sesim kısacık geliyor benim. <laughs>
Ben çok fazla duyuyorum da.
Çekirdek çitleyeceğim.
Benim de cebimde çekirdek var ama oje sürüyorum. Hangi lanet oje.
Arkadaşlar ben ojemi sürdüm ya. Öptüm ben.
Ben arkadaşlarımızla birlikte sürmek istedim.
Ben canlı yayın açtım da. Burada diyorlar ne yapıyorsun? Çekirdek çitliyorum arkadaşlar.
<laughs> Çekirdek çitliyorum arkadaşlar.
Kaç abonesin bilmiyorum ki. Kaç aboneyim?
on altı. Herhalde ben. Sen?
Tuğsen on altı, ben hatırlamıyorum. Sıfır abone, aboneyim ama herkes şeyime bakıyor.
Neyine?
Canlı yayınıma. Ne kadar güzel bir duygu arkadaşlar, bir dakika. Hmm. Anne.
Söyleyeyim mi?
Ela. Soyadın? Öz, Ela Öztürk tabii ki. Videolarımı beğeniyor musun?
Tırnaklarım iğrenç oldu ama idare edeceğiz artık İzmir'e gidene kadar.
Canım hiç videonu görmedim ki.
Ne videosu kız?
Bir Senanur Aktaş demiş ki videolarımı görüyor musun? Ben dedim hayır hiç göremiyorum.
Senanur Aktaş mı? Gerçekten mi?
Hı, ne oldu ki? Tanıyor musun?
Tanımıyorum.
<laughs> Ben de tanıyorsun gibi geldi.
Gö- gösterirsin sana. Arkadaşlar elime bakın. Ela.
Canlı yayın açmadım ki. Kafama göre yapıyorum. Kanka canlı yayın açmış gibi yapacağım ama kaydetmeyeceğim YouTube'a.
Tamam, videoyu bu durdurdu yine.
<laughs>
Bir beş dakikada bir durduruyor.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Canlı yayınıma hoş geldiniz. Evet çok iyi. Mısır yedim ve mısır suyu döküldü. Çok iyi.
Moda oldu.
Evet, şimdi Tuğsen böyle bir oje sürüyor.
Arkadaşlar iğrenç.
Ben de dün sürmüştüm. Dün kullandım oje. Ama böyle pütür pütür şeyler çıkmıyor mu?
Evet.
Pek hoşuma gitmedi.
Kurumasını bekleyeceğim ve hızlı yapıyorum sizin için. Çok beklettim.
Kanka sonra boyası gidiyor ki.
Evet ama iğrenç oluyor.
Bana bana.
Asetonun markası mı? Asetonun markası bu senin <laughs> eline değdim. Ee, Sema ojesi böyle.
Sena. Annemin eski zamanlardaki.
Sema.
Bakayım.
Aseton. Bak Sema.
Sema Sema.
Sema diyorum zaten. Sema mı diyorum?
Of, çok sıkıldım.
Sema. Bakın şöyle.
Dıt dıt.
Bunu kullanabilirsin. Sağlıklı. Her zaman için sağlıklı zaten. Natural.
Kuruyunca geliyorum.
Benimkisi değişik değil mi Tuğsa? Oje sürüyorsun. Sürüyorum arkadaşlar. Her gün farklı bir ojem yok mu kıyafetime göre? Bak mesela bu benim kıyafetim.
Ben sileceğim. Yapacak bir şey yok.
Farklı, farklı bir oje sür.
İğrenç oldu. Şuna bakar mısın? Hiç oje sürecek şeyim yok.
Çok... Aa, iki eline de sürdüm mü?
Evet maalesef. <laughs> Ne oldu? Nasıl çekirdek çit?
Ama benimkisi seninkisinden farklı. Seninkisi bir değişik olmuş kanka.
Ben kötü sürüyorumdur.
Dur bir bakayım.
İşte koku aldım, koku.
Sürmeyeceğim tabii ki, nokta yapacağım.
Nokta yap.
Evet.
İğrenç oldu arkadaşlar. Her zaman bir YouTuber olmak istemişimdir. Aldım. Ve on altıdan fazla abonem var. Herkes de bu köyden ha.
Vallahi.
Vallahi ha. Davut var.
Bakayım.
Sonra Esat abim var.
E yapacağım.
E yapacağım. Benim kalemlerim gelince T yapacağım diyeceğim.
Aa kanka gerçekten mi? Kalem oldu teyzen.
Ha, yarın getirir belki gelirse. Makyaj kalemi değil.
Yok ya.
Oje kalemi. Arkadaşlar yeni moda çıktı. Çok güzel ama. Kullanışlı.
Arkadaşlar ben de kullanacağım. Bunun videosu da gelecek. Değil mi Tuğsan, videoyu atalım buna.
Ben verirsem. <gasps> Bilmiyorum.
Ben sana veriyorum. Sen de bana vereceksin. Tamam mı?
Sen de al. Uygun fiyat.
Kaç?
Hatırlamıyorum. on mu öyle bir şey.
Oha, bir kalem için.
Şu kadar. Şu kadar bir şey. Şöyle.
Kanka gerek yok ya. Ben kalem kullanmıyorum.
O zaman satın alma.
Ne?
O zaman satın alma. Ben bir de teyzem getirecek zaten. Biz para ödemiyoruz teyzeme.
Gerçekten mi?
Herhalde. Hatırlamıyorum. Ay çok heyecanlandım.
Vallahi bize, siz bize para ödemiyorsunuz. Biz size para <laughs> ödemiyoruz. Böyle bir alaka var bizde.
Aynen ya. En yakın olduğumuz için. Çok yakın olduğumuz için.
Mesela biz mahlep alıyoruz. Az teyze ödemiyor diyor. Yo, annem diyor ki ödeme diyor.
Bugün de aldım.
Az teyze bize bir şey alıyor. O diyor ödeyemezsin diyor, gidiyor. <laughs> Çok arada bir kaynıyoruz.
Saçma.
Ama çok iyi ya bence.
Arkadaşlar ben yeni oje getiriyorum.
Ne?
Bay bay.
Ne süreceğim?
Bilmiyorum.
Kanka.
Bu arada ben çekirdek çitliyorum. Bay bay.
Renk arkadaşlar.
Getiririm. Arkadaşlar bunu, bu daha baskın olacak bence.
Kanka sonra versene şu üç elime süreceğim.
Maalesef.
Ya kanka ben sana veriyorum.
Seninle aynı şey değil bu Ela. Seninki daha pembe.
Hayır ben o zaman sürdüm, aynısı çıktı.
Çekirdek çitledim ha.
Arkadaşlar üç parmağımı sürüp geliyorum.
Ben bu, bu eli bitireyim, tamam mı? Dur bakalım. Renge bak. Tabii siz daha çok kırmızı görüyorsunuz ama o kadar kırmızı değil.
Biraz bak benim çizimde yaptım değil mi?
Kıpkırmızı değil. Ben bir sürüp geleyim. Bu tırnaklar çok güzel olacak. Evet. Acılar oldu ama birazcık moda oldu maviyle. Baskın çıkmadı yani.
Mama
Ela'yı bekliyoruz. Bunlar da pırıl pırıl olacak.
Bibi, ne kadar vuruyor?
<coughs>
Aslında Poco işe yarar bir karakter. Hani canım mesela bir.
Arkadaşlar kötü oldu ama idare edeceğiz. Daha yeni sürdüm. Kurumaslarını bekliyorum. Arkadaşlar bu Pierre Cardin kaçıncı numarası hemen size söyleyeyim. İstiyorsanız alabilirsiniz.
Biraz çaldı bibi.
İşte İtça geldi. Şimdi gölgeler kapısına gidelim.
on dört üç yüz on iki. on dört bin üç yüz on iki pardon. on dört bin üç yüz on iki. on dört bin üç yüz on iki. Hemen kalem kağıt alıp getirebilirsin. on dört bin üç yüz on iki.
Allah!
Ben birazcık çekirdek yap yemek istiyorum ama
Maşallah.
Ayı yaptım ya, ben de ayı pençeni ısırdım oynayacağım.
Şimdi gölgeler kapısına geldik. Ama bu sefer Shogun'un katanası değil, Daisho'yla geldim.
Baksana ayı pençesi çıkarmıştım bugün.
Bu sefer
Kanka bugün dondurma yediniz mi?
Burada biftek ay aksesuar çıkarmıştım.
hatırlamıyorum.
evet, gana biftek nerede? Bana bifteğimi verin.
Yemediniz bence. Ya bu neye giriyor bu?
Musa bana lütfen bir biftek ver.
Neye yürüyor?
Ya şeye girdi de çıktım hemen.
Ben ayı pençesiyle oynayacağım. Bu beni gördü ya, onunla oynayacağım.
Arkadaşlar
Sen hiç yemezsin değil mi?
İzmir'de bir sitedeyiz.
Arkadaşlar bir dünya oyuncağı izleyin ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bir dünya oyuncağı ve Dila Kent'i lütfen izleyin.
Daisho aldım ya. Daisho iki tane. Oyunda tek iki tane e,
Efsane videolar çekiyorlar.
Hele slime'la arkadaşlar bilirsiniz zaten diye düşünüyorum.
siyah Daisho'dur.
Genellikle kızlar izliyor ama erkek arkadaşlarımız var. Onlar da izliyordur.
Hele ki ben.
Onlar da Orkun Işıtmak'ı izlesinler. <laughs> Ay canım acıdı. Oje sürdüğünde çekili. Ha, o elini üstüm.
Arkadaşlar bu arada şey
E, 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 e.
Oh.
Öldürebilemem.
sitedeyim ve İzmir'de <laughs> ne vuruyorsun ya?
Hadi sen öl. Hadi bay bay.
Beni sevenler oradaysa <laughs> arkadaşlar beni sevenler gelin hadi buluşalım.
Sallanıyor, deprem oluyor.
Allah. Allah. Ne lan?
Toptancı bulacağım, orada slime malzemeleri alacağım.
Hoppa.
Bana da hediye alacak.
Hoppa. Kafana da geçti.
Lol bebek falan alacağım.
Daisho.
Barbie.
Bro.
Ben ayı pençesi.
Dön.
Bro adamın kafasına dayış olacak şimdi.
Ela TikTok videoları izliyor.
Adamın tam da kefe.
Güle güle.
TikTok'tan takip edin.
Adamın kafasına geçeyim de.
Ela Öztürk ve
Biraz.
Nisa.
Susan
Dik.
Seni de bana vermezler, seni de bana.
Bay bay.